Marmaris'te Atatürk 10 Kasım'da anıldı. Temel Irmak, Marmaris. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 87. yılında tüm yurtta olduğu gibi Marmaris'te de özlem ve saygıyla anıldı. Marmaris'teki anma etkinlikleri sabah Atatürk Meydanı'nda düzenlenen çelenk sunma töreniyle başladı. Törene, Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, Cumhuriyet Başsavcısı Fatma Gül Yörük, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Hamdi Abanos, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tören, Kaymakamlık, Aksaz Deniz Üs Komutanlığı ve Belediye Başkanlığı çelenklerinin Atatürk anıtına sunulmasıyla başladı. Ardından siyasi partiler, kurumlar, odalar ve sivil toplum örgütleri de atanın huzuruna çelenk sundu. Saatler 9.05'i gösterdiğinde ise sirenler çalmaya başladı. Marmaris'te yaşam durdu, bayraklar yarıya indirildi. Tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla sona erdi.
Bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kalelere rüzgarda dalgalanan, bozkırın bağrında yol alan kanılara ışık tutan, güç veren, yol bulan. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, kapanış. Çelenklerin sunulması.
Sen kimsin?
İle beraber 2 dakikalık saygı duruşunun ardından Güney Deniz Saha Komutanlığı Bandosu eşliğinde ve müzik öğretmeni Özge Varol yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tören grupları. Rahat. Hazır ol.
Omza! Selam! Dur! Dikkat!
Rahat.
Hadi bakalım. Biz geçeriz.